Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Emir, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 2000 aboneye özel texture pack'imi sizlere tanıtacağım. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle arkadaşlar, ilk partımıza hızlı bir şekilde geçtik. Texture pack'i zaten görüyorsunuz, yayınıma gelenler de önceden görmüştür. Bir yünlerinin değişilmesi istenmişti. Yünleri de zaten şu an gördüğünüz gibi onları değiştirdim. Şu adamı eledikten sonra texture pack'i tanıtacağım. Detaylı olarak diyecektim. Eledik bile zaten. Şöyle arkadaşlar hızlıca göstereyim. Kılıçları şu şekilde. Yani elimde de şu görüyorsunuz. Bence kılıçları texture pack'in en iyisi. Zaten belli olmuştur, mavi edition bir texture pack. Emirstrome kanalda mavi renge daha fazla uyum sağladığı için. Şu envanteri şu şekilde. Sky'ı bence çok güzel. Yünleri de şu şekilde arkadaşlar. Şurada güzel beyaz bir detay var. Bu arada kırması da çoğu pekte bulunmayan, ne kadar kırılacağını saniyesini gösteriyor. Mesela şunda bu çok işe yarayan bir şey. Mesela bir tahta alayım bir dakika. Şöyle bakın, tahtayı aldım mesela, adamın yatağını kırıyorsunuz. Sizin adam oyalarken kaç saniyede kırılacağını görebiliyorsunuz. Bence bu çok iyi bir şey. Şu elmasları şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da mavi edition, daha yatkın maviye. Yani pek benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şöyle hızlıca diğer eşyalarını da tanıtayım. Zümrüt diyorum, elmas zırhla elmas kılıç alayım. Şu şekilde elmas kılıcı, zırh da şöyle görünüyor. Okları şu şekilde arkadaşlar. Araçlardan böyle süngerde cidden sünger bob var. Ender incisi şu şekilde gördüğünüz gibi. Ateş topu da mavi edition. Bu da böyle. Şöyle ben Mufa arkadaşımızın da yanına gideyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir elde Skywars geçtim. Peki size daha detaylı, daha çok eşyaları gösterebilmek için. Şöyle örsünde bakın, bunu ben de yeni fark ettim, bilmiyordum. Zaten toplama bir pack bu arada, onu da belirteyim. Toplama bir pack yaptım, sıfırdan yapmadım. Şöyle hemen gidelim. Hayır. Şöyle oltanın ucu da mavi, şöyle gördüğünüz gibi. Ben şöyle hızlıca bir Ender Pearl atayım. Ortaya kaptırmayalım ortayı. Canım çok çok az. Şu saklanmam lazım. Gapple yiyeyim. Şöyle arkadaşlar, burada videoyu kesmeyeyim hızlıca göstermek için.
Oo, fena oynadık arkadaşlar. Hop, güle güle. Yani görüyorsunuz zaten arkadaşlar, pek genel olarak bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir bu peki. Nasıl alacağınızdan hızlı bir şekilde bahsedeyim arkadaşlar. Aşağıda Discord sunucuma katılıyorsunuz. Telefondan katılanlar VPN ile, güvenilir bir VPN ile katılabilir. Bilgisayardan zaten açılıyor diye biliyorum. Açılmıyorsa da Goodbye DPI veya gene VPN ile girebilirsiniz. Abone kanıt kısmına arkadaşlar abone olduğunuzun bir kanıtını, yani resmini atıyorsunuz. Oradan size abone rolü veriliyor. Ne oluyor? Ve ölmemem lazım. Oha, ölmedim vallahi. Arkadaşlar öldüm ama hemen anlatmaya devam edeyim. Discord'a giriyorsunuz. Abone kanıt kısmına abone olduğunuzun bir resmini atıyorsunuz. Ve oradan size abone rolü veriliyor arkadaşlar. Oradan Texture Pack kanalı açılıyor. Oradan Texture Pack'imi indirebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mufa kanki sen de kendine iyi bak. Hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin ve bay bay.